Ali Karahasanoğlu. 28 Şubat'ın Vural Savaşı, Karamollaoğlu ve Davutoğlu olarak karşımızda. Yazıya başlamadan önce Cumhuriyet Gazetesi'nin haberini test sürecimi anlatayım. Cumhuriyet Gazetesi de aslında haberi BBC Türkçe'den almış. Bunlar benim için referans medya organları mı? Tabii ki değil. O zaman daha hassas olmam lazım. Bu kapsamda BBC Türkçe'nin haberi ilk orijinal veriş şeklini de görmeliyim. Onu açtım, saatine kadar notumu aldım. BBC haberi 17 Eylül saat 14.19'da girmiş. Cumhuriyet Gazetesi'ne baktım, onun da saat dilimi benzer. Yazımı kaleme almaya başladığım saat 19.30. Ahmet Davutoğlu'nun bir yalanlaması var mı diye araştırdım. Sosyal medya hesabını açtım. 22 dakika önce bir televizyondaki röportajının duyurusunu yapmış. 3 saat önce 16.30'a denk gelir. Demokrasi şehitlerimiz merhum Başbakan Adnan Menderes, merhum bakanlar Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan'ı şehadet yıl dönümlerinde rahmetle anıyorum paylaşımında bulunmuş. 15.30 gibi, yani hakkındaki BBC Türkçe'nin haberinin yayınlanmasından bir saat sonra Uşak'tayım paylaşımını yapmış. BBC Türkçe'ye bir tekzip yok. Gelecek Partisi'nin hesabına baktım, onlar da benzer dakikalarda Genel Başkanlığı'nın bir yerel kanaldaki röportajının duyurusunu yapmışlar. Ondan önceki paylaşımları ise 5 saat kadar önce. Yani hem Ahmet Davutoğlu'nun hem de Gelecek Partisi'nin BBC Türkçe'de başlayıp ardından hemen tüm CHP destekçisi medya organlarında yayınlanan haberle ilgili bir yalanlaması yok. Ben CHP destekçisi diyorum ama biraz daha ayrıntıya gireyim. Bunlar 24 saat süresince hiç durmaksızın din dersi karşıtı haberler yapan medya organları. Bunlar ayın 30 günü Kur'an kursu karşıtı haber yapan medya organları. Başörtünün yasaklanması, en azından her yerde serbest olmaması için sabah akşam haber yapan yayın organları. Bu notu da düşüp devam ediyorum. BBC Türkçe'de haberleştirilen görüşmenin diğer tarafı olan Saadet Partisi ve Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun bir yalanlaması var mı diye araştırıyorum. Temel Karamollaoğlu'nun sosyal medya hesabına baktım. Güncel mi? Güncel. En son 5 saat öncesini gösteren, ekonomiye katkı sağlamayan, üretimi artırmayan, fiyatları aşağı çekmeyen her yatırım israftır paylaşımı yapılmış. Ama BBC'nin haberine bir yalanlama yok. Başörtü düşmanlarının kulis bilgisi diye Gelecek Partisi kaynaklarına dayandırarak yaptığı habere bir yalanlama yok. Ulan ahlaksızlar, biz CHP'nin koltuk değneği miyiz? Biz daha bir hafta önce çarşafa zincir vuran zihniyetin avukatı mıyız diye bir açıklama yok. Yetinmedim, Saadet Partisi'nin sosyal medya hesabına baktım. Güncel ama onların son paylaşımı biraz daha eski, 7 saat önce.
Ve bu araştırmadan sonra onlar yalanlamıyorlarsa tıpkı 28 Şubat sürecinde bir üst düzey generalin bildirdiğine göre şeklindeki derin güçlerin medya ve darbeciler arasındaki gizli ittifakın dindar halka çektirdikleri bir operasyonla karşı karşıya olduğumuz kanaatine varıp 28 Şubat sürecindeki Genelkurmay'dan bir generale atfedilerek gerekirse silah bile kullanırız manşetinin benzerini yaşadığımız kanaatine vararak 28 Şubat'taki Yekta Güngör Özdenler'in, Vural Savaşlar'ın, Çevik Birler'in, Çetin Doğanlar'ın 2021 versiyonu olan Erbakan Hoca'ya din istismarcısı suçlaması yapanların bugünkü temsilcileri olarak Tayyip Erdoğan'ı din istismarcısı gibi göstermeye kalkanların kirli oyunlarını sizinle paylaşmaya karar verdim. Erdoğan'ı din istismarcısı gösterme ama CHP'yi de dini haklar konusundaki tüm günahlarını örtbas edip aklayıp paklama operasyonunun sizler tarafından da bilinmesini arzu ettim. BBC Türkçe ile başlayıp görüşmenin taraflarınca yalanlanmayan ve dini haklar konusunda sürekli kısıtlanmasını öneren haber üreten medya organlarının büyük bir iştahla yaptıkları metni size aktarıyorum. Muhalefet partileri arasında yaz aylarında ara verilen yüz yüze görüşmeler, Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun dün Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun ziyaretiyle yeniden başladı diye haber başlıyor. İktidar partisinin kutsal değerler üzerinden siyaset yapmasının önüne geçilmesi için ortak tutum belirlenmesiyle devam ediyor. AK Parti kutsal değerler üzerinden siyaset yapıyormuş. Erbakan'a yapılan 28 Şubat'taki vicdansız suçlamanın 2021 versiyonunu tekrarlıyorlar. Ama 28 Şubat'ta başörtü yasakçısı Yekta Güngör Özden, Vural Savaş, Necdet Sezer vesaire bu söylemi dillendiriyordu. Şimdi Erdoğan'a karşı bu suçlamayı yapanların eşleri başörtülü. Bu handikapı not edip söyleyelim. Yekta Güngör Özden gitmiş, Temel Karamollaoğlu gelmiş, Vural Savaş gitmiş, Ahmet Davutoğlu gelmiş. Dünya hırsı yüzünden ben, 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 küçük dağları haşa ben yarattım egosu yüzünden. 28 Şubat'ın laikçilerinin görevini şimdi Karamollaoğlu'yla Davutoğlu üstlenmiş. Tayyip Erdoğan'a yapılan bu açıklamayı bir kenara bırakın, şu rezalete bakar mısınız? Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'yla Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun iki parti heyetlerinin de katılımıyla yaptığı görüşmenin ayrıntılarına BBC Türkçe ulaştı girizgahıyla yazılanlar şöyle. Geçmişte birileri başörtüsüyle milleti korkutuyordu, şimdi ise AKP milleti yine başörtüsüyle bu sefer tersten korkutuyor.
Aslında iki partinin üzerinde hemfikir olduğu konu şu: kutsal değerleri kullanarak kendi haramlarını meşrulaştırmaya çalışanlara hayır diyoruz. O değerleri demokrasi, hukuk devleti ve özgürlükler çerçevesinde biz koruyacağız diyoruz. 16 gündür Yargıtay binasının taşınmasındaki 2 dakikalık dua üzerinden sabahtan akşama kadar salyalarını akıtan din karşıtlarını görmezden gelip hatta onları savunup o duayı mahkum etme girişimine bakın, duayla kutsal değerler kullanılıyormuş. Sıkı durun, daha da rezilleşen bir söylem geliyor. CHP ayrıştırılmak isteniyor deniliyor. İktidar partisinin muhalefeti bölme taktiği izleyeceği, bu çerçevede de CHP'nin yalnızlaştırılmasına dönük hamleler yapabileceği değerlendirildi deniliyor. Düşünebiliyor musunuz? İki bakanın CHP'nin tahrikleriyle yapılan 1960 darbesi sonrasında asıldığı günün yıl dönümünde, Adnan Menderes'in idamının yıl dönümünün bir gün öncesindeki görüşmede CHP'yi ayrıştırmak istiyorlar diye başörtü yasakçısı CHP, eşleri başörtülü olan iki siyasetçi tarafından melekleştirilmeye çalışılıyor. Yazım bitti, saat 20.05. Tekrar bir yalanlama var mı diye bakıyorum, yok. Yazıklar olsun diyorum, başka da bir şey diyemiyorum. Ali Karahasanoğlu. Cem Küçük. Millet İttifakı'nın adayı bilmeceye döndü. Kemal Kılıçdaroğlu aday olmak istediğini belli ediyor, her fırsatta birinci tekil şahıs kullanıyor. İktidara gelince Afganları ve Suriyelileri 2 sene içerisinde ülkesine göndereceğim diyor. Millet İttifakı'ndan başka bir aday belki farklı düşünüyor ama Kemal Bey kendi adaymış gibi açıklama yapıyor. Gençlere ÖTV'siz araba diyor, Z kuşağını dilinden düşürmüyor. Öte yandan Kılıçdaroğlu İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlarının da aday olmasını istemiyor. Onlar İstanbul ve Ankara'ya lazım, 2024'e hazırlansınlar demeye getiriyor. İmamoğlu ve Yavaş aday değilse geriye Kılıçdaroğlu ve Akşener kalıyor. Dün Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu da Ekrem İmamoğlu İstanbul'u AK Parti'ye teslim etmek istemez dedi. Ama aynı şeyi Mansur Yavaş için söylemedi. İmamoğlu konusunda Temel Bey ile Kemal Bey aynı yerdeler. Meral Akşener anladığımız kadarıyla Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına sıcak bakmıyor. Ancak İmamoğlu ve Yavaş'a sıcak bakıyor. Meral Hanım Millet İttifakı'nın görülen ama inkar edilen ittifakı HDP için ayrı aday çıkarsın diyor. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan ve Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu'nun görüşlerini Millet İttifakı'nda merak eden var mı bilmiyorum. En azından Kemal Bey fikirlerini alacaktır. Abdullah Gül masada mı onu bilmiyoruz. Gördüğünüz gibi kim aday kim değil belirsiz. Herhalde 2022 içerisinde bir aday bulacaklar ama şapkadan tavşan çıkmazsa adaylar bunlar.
Bir de HDP vekili Garo Paylan'ın açıklaması var. Ama diyoruz ki Türkiye için hep beraber sorumluluk almalıyız. Türkiye bir uçuruma doğru sürükleniyor. Bu sorumluluğu hep beraber alırsak hep beraber kazanırız. Ne istiyoruz? Bir geçiş sürecini tanımlayalım istiyoruz. Bu geçiş sürecinde nasıl normalleştireceğiz ülkemizi? Nasıl özgürlük alanlarını yeniden tanımlayacağız? Açlığa, sefalete, yolsuzluğa nasıl son vereceğiz? Bunları konuşalım istiyoruz. Ama biz asla Millet İttifakı'nın bir parçası olmak istemiyoruz. Bizim yolumuz üçüncü yoldur. Açık açık Millet İttifakı'yla işbirliği yapmayacağız diyor. HDP'den de herhangi bir yalanlama gelmedi ya da hayır ittifak yaparız diyen çıkmadı. Gerçi HDP bu tür kararları PKK'ya sormadan alamaz. Herhalde PKK'dan gelecek cevaba göre hareket edeceklerdir. Hepimiz merakla bekliyoruz, adaylarını er ya da geç açıklamak zorundalar. Benim fikrim şöyle. Bugün seçim olsa Kemal Bey aday olur, Kemal Bey aday olursa Meral Hanım da olur. Bu durumda İmamoğlu ve Yavaş aday olmaz, HDP aday çıkarır. 2023'te seçim zamanında olursa Kemal Bey ben aday değilim diyebilir. O zaman ibre ağırlıklı olarak İmamoğlu'na, az ağırlıklı olarak Yavaş'a döner. Aynen bilmece gibi. Çık işin içinden çıkabilirsen. Cem Küçük.